Sana sevmeyi öğrettim. Ama sen beni sevmedin. Bir Eylül günü susmak için yazıyorum bu sefer. Şehrin ortasından kalan yanımdan bahsediyorum. Yani senden, yani bizsizlikten, çoraklaşmış kelimelerden, yani buruşturulmuş kirli bir peçete gibi buruşturduğun adımdan, yani sevdama ağıtlar yakan çocuk yüreğimden, yani ellerimle mezara koyduğu yanakları al al kızımdan, yani gidişinin tam da Eylül tadından. Kırgınım üstelik sana. Beni geceye mahkum eden her faniye olduğundan daha çok. Kendimi ararken kör karanlıkta, elma dedim, ölüm çıktı karşıma. Oysa sen, işte bu sana ölümlerine bedel dediğim, mucizemdin. Hafızamda aşk var. Karıştırıyorum galiba. Mucizeler güzel bitmez miydi? Herhangi iki insanın karşılaşamayacağı gibi karşılaşmıştık seninle. Birbirine kıyısı olmayan kentleri komşu yaptık önce. Ve sonra daldım gözlerine. Gri kentlerin beyaz çocukları kadar siyahtı gözlerin. Ellerin üşürdü, ağlardım. Ellerin üşürdü, ben yanardım. Kırgınım sana. İnan sana çok kırgınım. Bir oyunun tam da ortasındaydım. Saklanıyordum içimden. Kaçıyordum. Sobelemeye hiç de niyetim yoktu üstelik. Adım geceydi ve gece saklıyordu yara izlerini. Sonra gökyüzünden bir cemre düştü ışıl ışıl. Aydınlandım, yakalandım, sobelendim. Artık yaralarım bile belli oluyordu. Gözyaşı ile karışık bir acıma tadında uzattın ellerine.
Anne tarafına denk gelmiştim sanırım. Kabuklarım vardı ya, kan oldu şimdi. Masal dedim, olsa olsa masal dedim sana. Çünkü hiçbir şefkat bu kadar acıtmıyordu canımı. Hiçbir şehir ben olmuyordu sen olmayınca. Mekansızdım yani ama geceydim. Bütün şehirlerin üstüne seriliyordum her gün batımında. Ama senin şehrine gün olan başkaydı. Gün tadındaydı ve gece lüzumsuzdu. Kırgınım sana güzel insan. Kırgınım sana. Bir tek sen bilirdin yarımlığımı. Beni sahiden leyleklerin getirdiğine ve en az bir leylek ailesi kadar yuvaya sahip olduğumu bir sen bilirdin. Anne baba demeyişimi, leyleklerin dilsizliğine verdiğimi bir sen bilirdin. Gene saçmalıyorum sanırım. Öyle ya, seni ne kadar sevdiğimi de bilirsin. Hani koşarak, kaçarak gelirdim bazen. Neden demezdim, öylesine derdin. Anlat derdim, susardın. Susma derdim, ağlardın. Ağlama derdim, niye derdin? Boğuluyorum derdim, susardın. Niye sustuğunu bilirdim. Ağlardım, çaresizdim. Kırgınım sana işte. Neden deme. Kırılacak kadar olan hiçbir şeyim yok da onun için. Beyaz sen kadar kimseye yakışmıyor. Onun için aynalar canımı acıtmıyor. Gece artık beni saklamıyor. Ve kızım, kardelenim, ölüler ülkesinde karlar altında üşüyor onun için. Hadi yüzüne o maskeyi tak şimdi. Çehren değişsin. Bana yabancı olduğun maskeyi tak. Adım yine önemsiz bir harf, dizili mi olsun? Hadi tak o maskeyi şimdi. Gözündeki izlerimi silsin. Belki de kırgınım sana. Öyle bir gittin, karanlık daha bir kör buralarda.
Fail belli bir intiharsın şimdi. Avazım çıktığı kadar bağırsam ne değişir? İç kanamalı susmalar düştü payıma. Dar ağacındaki kelimelerim, intikam peşinde yüreğimden ve sen ne de olsa bir şehrin herhangi bir yerinde kimsenin görmediği kan izleriyle elindeki resmi yırtıp rüzgara bırakan, gözyaşı kızıl bir deniz yabancısısın şimdi. Şairin dediği gibi, nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça.